Merhaba arkadaşlar, Degarado kanalına hoş geldiniz. Sıfırdan Excel öğreniyorum. Temel ve orta seviyenin ilk bölümünü, yani Excel başlangıcı 12 alt konuda hep beraber işledik arkadaşlar. İkinci bölüm olan Excel'i kullanıyoruz. Yine 17 alt konuda hep beraber işlemiş olduk arkadaşlar. Evet, şimdi Excel'de formül kullanımı bölümüne geçiyoruz. Bunu da şu an için 17 alt konu olarak planladım. Tabi bu sayı artabilir arkadaşlar. Ve ardından son bölüme geçeceğiz. Excel'de tablo çizim ve stilleri de 18 alt konuda planladım arkadaşlar. Videoların hepsine YouTube üzerinden arama kısmına Degarado yazarak enterladıktan sonra kanalıma ulaşarak kanalımdaki oynatma listeleri kısmına giriyoruz ve ardından sıfırdan Microsoft Office Excel eğitimleri oynatma listesinin tamamını görüntüle dememiz yeterlidir arkadaşlar. Burada bütün seri halinde videolarıma ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Kanalıma abone olarak ve bildirimleri açarak bundan sonraki yayınlayacağım bütün ders videolarına ilk siz haberdar olabilirsiniz. Bu eğitim serisi videolarının devamının gelmesini istiyorsanız lütfen videoların altına yorum atmayı unutmayalım. Aynı zamanda beğen butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden ilginiz ve desteğiniz için çok teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlere Excel'de işlem önceliğini anlatmak istiyorum. Excel'de işlem önceliği aslında tamamen matematikte işlem önceliğiyle birebirdir arkadaşlar. Matematikteki işlem önceliği Excel'de de geçerli. Nedir bunlar arkadaşlar? Öncelikle ilk yapılacak işlem üs alma işlemleridir. Ardından parantez içerisindeki işlemler yapılır. Bunlar da biterse çarpma ve bölme işlemlerine geçilir. En son olarak da toplama ve çıkarma işlemleri yapılır. Yani bu verilerin hepsi bir formülümüzde varsa sırası buna göre olmak zorunda arkadaşlar. Fakat aynı önceliğe sahip işlemler varsa, yani örneğin bir işlemde hem çarpma hem de bölme varsa bu sefer de işlemler soldan sağa doğru gerçekleştirilir arkadaşlar. Çifter sayılardan basit bir tablo yaptım. 2, 4, 6, 8 şeklinde. Bunlarla ilgili bir iki örnek yaparsam sanırım olayı tamamen kavrayacaksınızdır arkadaşlar. Hemen bir iki örnek yapalım. Örneğin arkadaşlar C2'den başlayalım. C2 diyelim, çarpı diyelim. Sırasına göre devam edelim. C3. Bunu da C4 ile toplama işlemi yapalım. Son olarak da C5'e bölme işlemini yapalım. Enter'layalım bakalım sonuç kaç çıktı? Sonuç 50 çıktı. Arkadaşlar şimdi burada işlemi nasıl yaptı? Hemen bundan bahsedelim. Şimdi ne yaptı arkadaşlar? Bir kere burada bir bölme işlemi var değil mi? Bölme işleminde C4 nedir? C4'e baktık arkadaşlar. C4 4'müş. Bir de burada çarpma işlemi var. Yani toplamadan önce ne yaptı? Bölmeyi yaptı. Niye? Soldan başladık. Bir de ne yaptı? Çarpmayı yaptı. Son olarak da toplamayı yapacak. Şuradaki görmüş olduğumuz sıraya uygun düşünürsek. Biz de kendimiz bir yazalım isterseniz daha kolay anlamanız açısından. C2 ile C3'ü çarparsak C2 nedir? 8. C3 nedir? 6. 6 kere 8 arkadaşlar 48. Hemen şuraya yazalım. 48. Sonraki işlemimiz neydi? Bakalım bir daha. Artı işlemiymiş. Artımızı da yazalım. Sonraki işlemimiz neymiş arkadaşlar? Ona bakalım. C4 ile C5. Yani C4 kaçtı? Şurası 4. C5 kaç? 2. 4'ü 2'ye bölersek o da sonuç olarak 2'dir. Ne yaptı? 48 artı 2 yaptı. Sonuç olarak da 50'yi buldu bize arkadaşlar. Şimdi aynı şeyi aslında bir de parantezde bizim farklı bir sonuç çıkartabilecek şekilde yapmaya çalışalım. Hemen deneyelim. Eşittir. Yine C2 diyelim. Çarpı diyelim ama bu sefer parantez içerisinde C3 ile C4'ü toplayalım. C3 artı C4. Parantezimizi kapatalım. Şimdi bölelim C5'e arkadaşlar. Bölü dedim, C5 dedim. Bakın aslında sonuç farklı çıktı. Görmüş olduğunuz gibi 40. Burası da 50. Aslında sırasına göre yazmış olduğum her şey aynı. Bakın şöyle göstereyim. C2 çarpı C3 artı C4 bölü C5. Buna bakalım. Evet, C2 çarpı C3 artı C4 bölü C5. Ama burada ne fark var? C3 ile C4'ü parantez içerisine aldım. Yani burada ne yapmış olduk arkadaşlar? İsterseniz yine aynı şekilde biz sonucumuzu nasıl bulduğunu anlamaya çalışalım. Arkadaşlar öncelikle C3 ile C4'ü toplamış. Yani 6 ile 4'ü toplamış. Sonra C2 kaçtı arkadaşlar? C2'miz de 8'di. Biz yazmaya başlayalım arkadaşlar isterseniz. Yazarken daha rahat anlayacaksınız.
8 çarpı ne yaptı? 6 ile de 4'ü topladı. 10. Son olarak da ne yaptık? Bölü dedik. En son C5 dedik. C5'imiz de kaç? 2. Yani bakalım. Evet. C3 ile C4'ü öncelikle topladı şimdi. Ne yaptı? 6 artı 4 10'umuzu yazdık. C2'miz 8'di. Onu buraya getirdim koydum. C5'te bölüm olarak 2 idi. Şuradaki iki rakamını da getirdim buraya koydum arkadaşlar. Böyle olduğu zaman peki ne yaptı arkadaşlar? Şimdi soldan başlayalım. 10'u 2'ye böldüğümüz, 10'u 2'ye böldü. 8 çarpı 10 bölü 2 5'tir arkadaşlar. 8 kere 5 sonucumuz 40 olarak çıktı. Sonucu burada da bu şekilde bulmuş oldu arkadaşlar. Şimdi bir de daha çok üslü işlemlerle ilgili de bir formül yazalım ki olayımız daha netleşsin. Hemen bir formül yazalım. Bu sefer ne yapalım? Biraz daha kolay olsun üslü işlem sonuçta. C4'ten başlayalım. C4'ün üs diyelim. Kaçla olsun? 2 ile olsun değil mi? C4 şöyle C4 üs işareti yapmamız gerekiyor. Ardından C5'imizi ilave edelim. Buna da neye bölelim? C2'ye bölelim. 8'e böldük mü sanırım sonuç daha mantıklı çıkacaktır. En son olarak C3'ü de toplayalım gitsin. Bakalım sonucumuz evet 8 çıktı. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl yaptı ona bir bakalım. Burada işlem önceliği neydi? Üs alma işlemleriydi. C4 kaçtı arkadaşlar? C4'e geldim. C4'ümüz 4'tü. Hemen yazalım. 4 dedi. Şuradan bakalım C5'imiz kaçtı? C5'imiz 2 idi. 4 hemen yanına yazayım ben şöyle. 4'ün karesi demiş oldu arkadaşlar. Kare işlemini şöyle yapalım isterseniz. Bölü diyelim. Ben diğerlerini de hemen şöyle kısaca yazayım. Kareyi de şöyle göstereyim sizlere arkadaşlar. Kareyi nasıl yapalım? Şöyle. Shift 3 tuşuna basarak yapıyorum arkadaşlar üs işaretini. Bu arada bu bilginizi de tekrar yenilemiş olalım. Shift 3 tuşuna basarak iki defa bastığımız zaman iki tane şapka çıkar. Birisini silip hangi rakamı yazmak istiyorsak onu yazabiliriz arkadaşlar. 4'ün karesi olmuş oldu şu. 4'ün karesi nedir? 16'dır.
Diğerlerine de bakalım. Bölü dedik. Bölü işaretini koyduk. C2'mizde 8 dedik. Artı şuraya artımızı da koyduk. C3'ümüzde 6. Hemen tekrar bunu yazalım. 4'ün karesi nedir? 4 kere 4 16. Bölü dedik 8 artı dedik 6 dedik. Şimdi burada hangi işlemi önceliğini yaptı? 16'yı 8'e böldü arkadaşlar, değil mi? 16'yı 8'e bölersek ne yapar? 2 yapar. Artı son olarak da toplama işlemini yaptı. 6. 2 artı 6 sonucumuz 8 oldu arkadaşlar.